Ennel asnâme hicaretun. Gerçekten putlar taştır. Ya'rifu ennel asnâme hicaretun. O putların taş olduğunu biliyor. Ve kâne İbrahimu ya'rifu ennel asnâme hicaretun. İbrahim putların taş olduğunu biliyordu. Ve kânet Zeynebu ta'rifu ennel asnâme hicaretun. Zeynep putların taş olduğunu biliyordu. Ve kunte ta'rifu ennel asnâme hicaretun. Ve kunti ta'rifine ennel asnâme hicaretun. Sen putların taş olduğunu biliyordun. Ve kuntu a'rifu ennel asnâme hicaretun. Ben putların taş olduğunu biliyordum. Ve kâne ya'rifâni ennel asnâme hicaretun. Ve kânete ta'rifâni ennel asnâme hicaretun. Onlar putların taş olduğunu biliyorlardı. Ve kuntuma ta'rifâni ennel asnâme hicaretun ve kuntuma ta'rifâni ennel asnâme hicaretun. Siz putların taş olduğunu biliyordunuz. Ve kunne na'rifu ennel asnâme hicaretun. Biz putların taş olduğunu biliyorduk. Ve kânû ya'rifûne ennel asnâme hicaretun ve kunne ya'rifne ennel asnâme hicaretun. Onlar putların taş olduğunu biliyorlardı. Ve kuntum ta'rifûne ennel asnâme hicaretun ve kuntunne ta'rifne ennel asnâme hicaretun. Siz putların taş olduğunu biliyordunuz. Ve kunne na'rifu ennel asnâme hicaretun. Biz putların taş olduğunu biliyorduk. Nakıs fiil cümlesidir. Kâne nakıs fiil, İbrahim onun ismidir. Merfudur yani ötürülü okunmuştur. Bu cümlenin tamamı nakıs fiilin haberi kabul edilir ve mansup okundu diye düşünülür. Haber ayrıca fiil cümlesidir. Ya'rifu fiildir. İbrahim'e giden gizli huve zamiri faildir. Ennel asnâme hicaretün onun mef'ulün bihidir. Mansup okundu kabul edilir. Enne ismini nasb yani üstünlüğü, haberini raf' yani ötreli okutan bir edattır. El asname onun ismidir. Mansup yani üstünlüğü okunmuştur. Hicaretün onun haberidir. Merfu yani ötreli okunmuştur.